karşı hani işler karışında şöyle bir cümle kullanıyor. Onu da tamam alıntı olarak okuyayım. E, reise karşı diyor, Alparslan Reis'e bunu. Anlamlı bir hayat sürmenin tek yolu emirlere uymak mı? Belki mertçe yaşamak için biraz da sorgulamak gerekiyordur. Kefenimiz cebimizde gezmekten zombileştik belki de. Mesela böyle hani mesajlar var. Hani mesaj olarak iyi. Ama burada bir de tabii e, zombinin altını çizmek istiyorum. O kelimeyi e, seyircilerimiz unutmasın. Sonra kullanılacak. Spoiler vermeden anlatmaya çalışıyorum. Öldürmesi gereken kişiyi araştırıyor Dehşet mesela. O güzel bir yapı. Keşke hepsini araştırsa da öğrenebilsek neden oluyor bu e, cinayetler. Biraz daha derinleşse. Ama burada bulduğu mesela inançlı biri. İşte namaz kılarken görüyor. Diyor ki işte reisine söylüyor. Yani bu bizden hani bu namaz kılıyor. Belli ki inancı var. Hani emin misin bunu mu e, öldürmemiz gerekiyor gibi. Sonra işte Melami olduğu ortaya çıkıyor ve bu Melamilik hakkında bilgi veriyor. İşte gizli olarak ibadetini devam ettiren. Orada da gene